Merhaba arkadaşlar. Bugün LGS Çalışma Kitabı 2. ünite matematik sorularını hep beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Uğur öğretmen öğrencilerine tam kare olmayan kareköklü sayıların değerinin en yakın olduğu doğal sayıyı buldurabilmek için aşağıdaki etkinlik kağıdını dağıtmıştır. Daha sonra Uğur öğretmen öğrencilerine 2 birim kare ile oluşturulan şeklin alanının 1 birim kare ile oluşturulan şeklin alanına daha yakın olduğunu, kök 2'nin değerinin kök 1'e daha yakın olduğunu, 3, 5, 6 birim kare ile oluşturulan şekillerin alanının 4 birim kare ile oluşturulan şeklin alanına daha yakın olduğundan kök 3, kök 5, kök 6 değerlerinin kök 4'e yani 2'ye daha yakın olduğunu söylemiştir. Son olarak öğrencilerine birim karelere bölünmüş bir kağıt dağıtan Uğur öğretmen öğrencilerinden bu kağıda karekökün değerinin en yakın olduğu doğal sayı 3 olan tüm tam kare olmayan sayıları ifade eden birim karelerden oluşan birer şekil çizmelerini istemiştir. Buna göre öğrencilerin bu kağıda kaç farklı şekil çizmeleri gerekir arkadaşlar? Burada tam kare olmayan sayıların hangi doğal sayıya daha yakın olduğu ile ilgili bir soru var arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar kök 2, kök 3 ve kök 4, yani kök 4 nedir arkadaşlar bu arada? Kök 4 2'dir, kök 1 de zaten 1'dir. Örneğin kök 3 arkadaşlar hangisine daha yakın? 1'e mi 2'ye mi? Arkadaşlar çok basit bir şekilde 1 ile aralarındaki adım sayısı 1 değil mi? 2 ile aralarındaki adım sayısı 1 adım. Peki 1 ile aralarında kaç adım var? 1, 2 adım var, öyle değil mi? 2 adım var. Peki bu durumda mantık olarak düşündüğümüz zaman arkadaşlar adım sayısına kadar küçükse o kadar daha yakın olur. O yüzden kök 3 sayısı 2'ye daha yakındır. Peki şimdi bizim burada bulmamız gereken nedir arkadaşlar? 3'e yakın olan tüm tam kare olmayan doğal sayılar. Peki 3 nedir arkadaşlar aslında? Kök 9 değil mi? Peki buna daha yakın olanları saymak için arkadaşlar bir 9'dan küçük olanları bir de büyük olanları alacağız. Peki küçük olanlar arkadaşlar kök 4'e kadar yani 2'ye kadar olanlar, öyle değil mi? Kök 5, kök 6, kök 7, kök 8 ve kök 9. Küçük olanlardan kaç tanesi kök 9'a yani 3'e daha yakın? Baktığımız zaman arkadaşlar 8 ve 7 arkadaşlar. Kök 8 ve kök 7 kök 9'a yani 3'e daha yakındır. Peki büyük olanları şimdi sayalım. Nedir bunlar? Kök 9'dan büyük olanlar kök 10, kök 11, kök 12, kök 13, kök 14, kök 15 ve kök 16 sayı. Değil mi? Kök 16 nedir? 4'tür. Kök 9 da nedir? 3'tür. Peki hangileri kök 3'e yani kök 9'a yani 3'e daha yakın? 10, 11, 12 arkadaşlar. Öyle değil mi? 11, 12, 10, 11 ve 12. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Kök 3'e daha yakındır.
O yüzden buradan da kaç tane oldu arkadaşlar? 3 tane. 3 tane de yukarıda vardı. 2 tane de yukarıda vardı arkadaşlar. 2 tane de burada. Ne olur arkadaşlar? 5 tane arkadaşlar farklı şekil çizilebilir. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Evet. İkinci sorumuza geliyoruz. 1'den 16'ya kadar numaralandırılmış 16 top aşağıdaki kurallara göre 1'den 4'e kadar numaralanmış 4 torbaya atılacaktır. Neymiş arkadaşlar kurallarımız? Top üzerindeki sayı bir tam kare sayı ise kareköküne eşit numaralı. Hemen yazalım arkadaşlar. Hangileri tam karedir? Kök 1. Öyle değil mi? Kök 1. Öyle değil mi? Kök 4 2'ye gelir. Çünkü kök 4 2'ye eşittir. Kök 9 3. torbaya ve kök 16 da neye arkadaşlar? 4. torbaya. Topun üzerindeki sayı bir tam kare sayı değilse kareköküne en yakın numaralı. Yukarıdaki soruda olduğu gibi kareköküne en yakın hangilerini hemen yazalım arkadaşlar. Bu arada kalan sayıların tamamını bir yazalım. Ne kaldı geriye? Kök 2, kök 3, kök 4'ü yazmıştık. Kök 5, kök 6, kök 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14 ve nedir arkadaşlar? 15. Peki kök tam hangisine daha yakın olduklarını şimdi bulmaya çalışalım arkadaşlar. Kök 2 hangisine daha yakın? 1'e daha yakın. O yüzden kök 2 birinci torbaya. Kök 3 arkadaşlar 4'e, kök 4'e daha yakın. O yüzden nereye gelecek? İkinci torbaya. Kök 5 de aynı şekilde arkadaşlar. Kök 5 de kök 4'e daha yakın ikinci torbaya. Kök 6 da aynı şekilde arkadaşlar dördüncü torbaya. Kök 7 kök 9'a daha yakın arkadaşlar. O yüzden üçüncü torbaya. Kök 8 de arkadaşlar. Kök 10'da, kök 11'de, kök 12'de arkadaşlar. Kök 12'de. Aynı şekilde kök 13 arkadaşlar 16'ya daha yakın. Kök 13 16'ya daha yakın. Kök 14'te ve kök 15'te arkadaşlar nedir? Daha yakındır kök 4'e. Peki burada bizden istenen nedir arkadaşlar? Buna göre bu tüm toplar torbalara atıldığında 3. torbada kaç tane top olur arkadaşlar? 3. torba burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane top olur arkadaşlar. Tam kare olmayan sayılar hangi tam kare sayıya daha yakındır? Adım sayısıyla basit bir mantıkla arkadaşlar çözebilirsiniz soruyu. Üçüncü soruya geliyoruz. Üst tarafta şurada yuvarlama ile ilgili bilgiler verilmiş arkadaşlar. Neymiş hemen bakalım. Ondalık gösterimi verilen bir sayı birler basamağına yuvarlanırken virgülden sonraki ilk rakama bakılır. Bu rakam 5 veya 5'ten büyük ise birler basamağı 1 arttırılarak, 5'ten küçük ise birler basamağı aynen bırakılarak virgülden sonraki kısım silinir. Örnek vermiş arkadaşlar. 12 tam %54 sayısını birler basamağına yuvarlarken bakıyoruz arkadaşlar. Hemen Birler basamağının sağ tarafındaki sayı 5 veya 5'ten büyükse arkadaşlar birler basamağını yani 2'yi 1 arttırdığımızda 3 olur, yani 13. Geri kalan kısmı ise tamamen siliyoruz arkadaşlar. Ama baktığımız zaman alttaki örnekte 105 tam %18'de birler basamağının sağ tarafında ne var arkadaşlar? 1 sayısı var. 5'ten küçük olduğu için bu kalanı siliyoruz ve birler basamağında aynen yazıyoruz. 105 olur arkadaşlar. Sorumuza gelelim. Aşağıda klavyede bir sayı girildikten sonra bir bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Buna göre klavyeden 226 sayısı girildiğinde ekranda yazan sayı kaçtır? Hemen bakalım arkadaşlar. 226 sayımızı girelim. 226. Sayının karekökünü alalım. Kök 226. Sonuç tam sayı ise 5. adıma, değilse 4. adıma. Kök 26 tam dışarı çıkamadığı için ne yapacağız? 4. adıma gidelim. Evet, sonucu birler basamağına göre yuvarla. Şimdi arkadaşlar kök 226 sayısı. Kök 225 ile kök 256 arasında değil mi? Evet. Yani 15 ile 16 arasında. Peki arkadaşlar hangisine daha yakın? Gördüğünüz gibi kök 225'e yani 15'e daha yakın. O yüzden kök 226 sayısına yaklaşık olarak, hatta çok çok yakın olduğu için arkadaşlar şöyle yaklaşık olarak ne yazalım? 15,1 yazalım. Öyle değil mi? 15,1. Peki sonucu birler basamağına yuvarla demiş. Arkadaşlar 15,1'i birler basamağına göre yuvarlarsam ne olur? 15 olur. Öyle değil mi? Evet. Peki ikinci adıma devam. İkinci adımdan devam. Hemen ikinci adımdan devam edelim. Şöyle tekrardan. Evet. Kök 15 yazacağız bu defa. Kök 15. Peki kök 15 sonucu tam sayı mı? Hayır. Hemen kök 15 arkadaşlar. Kök 15. Kök 9 ile kök 16 arasında, yani 3 ile 4 arasında. Peki hangisine daha yakın? Tabii ki kök 4'e daha yakın, yani kök 16'ya daha yakın. O yüzden 3 ile 4 arasında 4'e daha yakın olacak şekilde bakın kök 15'e ne diyeceğim? 3, çok çok yakın olduğu için 3,9 diyelim yaklaşık olarak arkadaşlar. Peki yaklaşık olarak şöyle ne diyelim? 3,9. Peki sonucu birler basamağına göre yuvarla. Hemen 3,9'u birler basamağına göre yuvarlarsam arkadaşlar ne olur? 4 olmaz mı? Çünkü bakın birler basamağın sağındaki sayı 5 veya 5'ten büyük olduğu için 3'ü 1 arttırırım, 4 olur. Peki 4 dedikten sonra ne oldu? İkinci adımdan tekrardan devam ediyoruz. Tekrardan ikinci adıma geldik. Sonucu karekök içerisine alalım. Kök 4. Evet, kök 4 sonuç tam sayı mı? Evet arkadaşlar, sonuç tam sayı olduğu için 2. Beşinci adıma gidelim. Sonucu ekrana yaz. 2'yi ekranımıza yazıyoruz. Doğru cevabımız Bursa.
Evet. Dördüncü soruya geldik. Bir şifreleme yönteminde alfabemizdeki 29 harf bulundukları sıranın karekökü bir tam sayı ise o tam sayı olarak, değilse karekökünün en yakın olduğu tam sayı değeri olarak kodlanmaktadır. Evet, bir önceki soruların hemen hemen aynısı. Bir kelimedeki harfler sırasıyla yukarıdaki yönteme göre kodlanıp bulunan kodlar yine aynı sırayla yan yana yazıldığında kelime kodlanmış olur. Hemen örneğini vermiş. A'nın kodu arkadaşlar, A harfi birinci harf olduğu için kök 1 1'dir. O yüzden A'nın kodu 1'dir. L arkadaşlar 15. harftir. Bakın L burada 15. harf. O yüzden kök 15 arkadaşlar tam olmadığı için hangisine daha yakın? Yukarıdaki örnekte de söylemiştik. Kök 16'ya yani 4'e daha yakındır. Kök 12 arkadaşlar aynı şekilde hangisine daha yakın? 3'e daha yakın olduğu için kodu nedir? 3'tür. Ali ismini bu şekilde kodlamış. Peki Ahmet ismine bakalım arkadaşlar. A harfi. Hemen A harfine bakalım. A harfi birinci harf. Kök 1 zaten nedir arkadaşlar? 1'dir. H harfine bakalım. H kök 10. Kök 10 hangisine daha yakındır arkadaşlar? Kök 10. Kök 9'a mı kök 16'ya mı? Tabii ki kök 9'a yani 3 olur arkadaşlar H harfinin kodu. M'ye gelelim. M'nin kök 16 arkadaşlar. Kök 16 zaten direkt nedir? 4'tür. E'ye bakalım. Kök 6 arkadaşlar. Kök 6. Şöyle onu da şuraya yazalım. Kök 6. Kök 4'e mi kök 9'a mı? Tabii ki kök 4'e yani 2'ye daha yakındır. Son olarak T harfine gelelim. Kök 24 arkadaşlar. Kök 24T kök 25 ile kök 16 arasındadır. Kök 25'e daha yakın olduğu için 5 diyoruz. O zaman sırayla 1, 3, 4, 1, 3, 4, 2 ve 5 diyoruz. 2 ve 5. 1, 3, 4, 1, 3, 4, 2, 5. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız B şıkkı olur. Beşinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıda bir basketbol maçındaki oyuncuların forma numaraları verilmiştir. Bu maçta oyuncular forma numaralarının karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar basket atıyorlar. Alp ile aynı sayıda basket atan başka oyuncu olmadığına göre Alp'in forma numarası kaçtır? Tek tek bütün sayıların arkadaşlar karekökünü alacağız ve bunlar hangi tam sayıya daha yakınsa o kadar basket attıklarını söylemiş bize arkadaşlar soruda. Hemen bütün sayıların arkadaşlar hangi tam sayıya daha yakın olduğunu alalım. Kök 12 ile başlayalım. Kök 12 arkadaşlar kök 9 ile kök 16 arasında ama kök 9'a yani 3'e daha yakın. Kök 53 kök 49 ile kök 64 arasında, kök 49'a 7'ye daha yakın. Kök 24 kök 25'e daha yakın. Kök 29 kök 25'e daha yakın. Kök 45 arkadaşlar kök 49'a daha yakın.
Kök 40, kök 60, kök 36'ya daha yakın. Kök 10, kök 9'a daha yakındır arkadaşlar. 3, kök 8 yine kök 9'a. Kök 20, kök 16'ya daha yakındır. Yani 4. Kök 15'te kök 16'ya daha yakın. O yüzden nedir arkadaşlar? Bu da 4'tür. Peki Alp ile aynı sayıda atan başka oyuncu olmadığına göre kök 12 olabilir mi? Yani 3, elimde kaç tane 3 var? Gördüğünüz gibi birden fazla 3 var. O yüzden 12 olamaz. Kök 20 arkadaşlar, kök 20 yani evet 4. Peki elimde bakın 2 tane 4 var. Öyle değil mi? 2 tane 4 var. O yüzden kök 20 de olamaz. Kök 40 arkadaşlar kök 36'ya yani 6'ya daha yakın. Elimde sadece bir tane zaten, o da Alp'in forma numarası. O yüzden cevabım nedir? C şıkkıdır. Kök 53 arkadaşlar kök 49'a yani 7'ye daha yakın. Bakın elimde 2 tane birden fazla, öyle değil mi? Bakın zaten kök 53 Alp'in forma numarası, bir de kök 45 var. O yüzden kök 53 de olamaz. Doğru cevabımız Diyarbakır şıkkı olur. Evet. 6. soruya geliyoruz arkadaşlar. Doruk ayrıtlarının uzunlukları kök 20, kök 20 ve 0,2 santim olan prizma biçimindeki 15 taşı aralarında eşit mesafe olacak şekilde aşağıdaki gibi aynı hizada birbirine paralel biçimde dizmiştir. Doruk ilk taşı ok yönünde devirdiğinde son taş hariç her taşın sırasıyla bir sonraki taşı kaydırmadan devirdiğini gözlemlemiştir. Evet, kaydırmadan devirebilmesi için arkadaşlar kitaplar arasındaki mesafenin arkadaşlar kök 20'den ne olması gerekir arkadaşlar? Kök 20'den küçük olması gerekir ki kitaplar birbirini devirebilsin. Peki ardışık taşlar arasındaki uzaklık bir tam sayıya eşit olduğuna göre A ile B arasındaki uzaklık en fazla kaç santimdir arkadaşlar? Şimdi tekrar söylüyorum. Kitapların devrilebilmesi için kitaplar arasındaki her bir kitap arasındaki bakın şu mesafe. Bakın şu mesafenin ne olması gerekir? Kök 20'den küçük olması lazım. Peki A ile B arasındaki en yüksek, en fazla mesafe sorulduğu için o zaman kitaplar arasındaki mesafe de mümkün mertebe büyük olsun ki A ile B arasındaki mesafemiz de en büyük değerine ulaşsın. Peki ne demiştik? Kök 20'den ne olması gerekir? Kök 20'den küçük bir sayı olacak, tamam mı? Kök 20'den küçük bir sayı. Peki ve tam sayı olacak. Peki nedir bu kök 20'den küçük hangisidir? En büyük kök 16 yani 4 olacak. Her bir kitap arasındaki mesafe nedir arkadaşlar? 4 santimetredir. Peki kaç tane 4 santimetre var? 15 tane kitap olduğu için arkadaşlar 14 tane aralık olacak. Tamam mı? Tek tek sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane arkadaşlar 4 olur. Peki 14 tane 4 artı bir de ne var arkadaşlar? Sadece 14 ile 4'ü çarparak bitmeyecek iş. Kitapların kalınlıkları var arkadaşlar. Bakın şurada verilmiş 0.2. Bu da A ile B arasındaki mesafeye dahil olacak arkadaşlar. Peki kaç tane var? 0,2 çarpı 15 tane kitap olduğu için 15 ile çarpacağız. 4 çarpı 14 nedir arkadaşlar? 16'nın 6'sı elde var 1, 56. 0,2 çarpı 15'te arkadaşlar 3'e eşittir. Toplamlarımız ne olur arkadaşlar? 59 santimetre olur. A ile B arasındaki en yüksek, en fazla mesafe arkadaşlar. Yani B şıkkı. Evet. 7. soruya geliyoruz. Evet. Kerem oyuncak arabasının boyunu 10 santimetrelik bir cetvelle aşağıdaki gibi ölçüyor. Buna göre oyuncak arabanın boyu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Hemen sayalım arkadaşlar. Sakın ola hocam direkt 8 ile 9 arasında demeyin. Çünkü 2'den başlamış. Adım adım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ile 6 ile 7 arasında. Tamam mı? 6 ile 7 arasında. Yani kök 36 ile kök 49 arasında. Peki hangisine daha yakın olacak? Kök 36'ya. Çünkü baktığımız zaman arkadaşlar hangisine daha yakın? Tabii ki 6'ya. Peki şıklara bakalım. 4'ü içeri aldığımızda 16. 16 çarpı 2'den 32. 2'yi içeri 4 olarak alırız. 4 çarpı 10'dan 40. 5'i içeri 25 olarak 25 çarpı 3 75. 7'yi içeri 49 olarak 49 çarpı 2 98. Zaten 36 ile 49 arasında olmak zorunda arkadaşlar. O yüzden şöyle bütün şıkları siliyoruz. Zaten geriye hangisi kaldı? Bir tek B şıkkı kaldı. Zaten kök 40 da kök 36'ya daha yakındır arkadaşlar. Evet. 8. sorumuza geliyoruz. Alanı 28 metrekare olan kare şeklindeki bir bahçenin çevresine iki sıra tel çekilecektir. Telin metre fiyatının satın alınacak miktara göre değişiklik göstermektedir. Peki telin metre fiyatı aşağıdaki tabloda verilmiştir. 20 metreden azsa 15 TL, 20 ile 39 arasında 14,5 TL, 40 ile 59 metre arasında 14 TL ve 59 ile 59 metreden fazlaysa 13,5 TL olur. Bu iş için kullanacak telin metresi kaç lira olur? Peki alanı verilen bir karenin bir kenarını bulmak için ne yapacağız? Alanını karekök içerisine almamız gerekecek arkadaşlar. Peki alanı karekök içerisine aldık. Ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Bu bir kenar uzunluğudur. Unutmayın. Bir kenarı. Bir kenarıdır. Peki Şöyle bir kenarı kök 40 28'dir. Peki çevresi ne olur arkadaşlar? Çevre 4 kök 28 olmaz mı? Çevre 4 kök 28 olur. Peki 2 sıra, sıra tel dediği için ne yapacağız arkadaşlar? 2 ile bir de çarpmamız gerekir. Yani 2 çarpı 4 kök 28 arkadaşlar. Peki ne olur böyle bir durumda? 2 çarpı 4'ten 8 kök 28. Şimdi bu sayı arkadaşlar bu üçünden hangisine denk geliyor onu bulmaya çalışalım. Peki ne yapacağız arkadaşlar? 8'i içeri alalım. 8'i içeri nasıl alacağız? 64 olarak alacağız. 64 çarpı 28. Hemen 64 ile 28'i çarpalım arkadaşlar. Şöyle 8 kere 4 32'nin ikisi. Elde var 3, 8 kere 6 48, 3 de elde 51, 2 kere 4 8, 2 kere 6 12. 2, 9, 7, 1. Evet arkadaşlar ne oldu? Kök 1792. Arkadaşlar bu da kök 40'tan zaten daha büyük değil mi? Kök 40 ile kök 50, kök 40 derken kök 1600 ile kök 1600'den biraz daha fazla, öyle değil mi? Kök 1600'den yani 40'tan biraz daha fazla. O yüzden mecburen bu aralığa dahil olacak. Yani 40'ı içeri aldığımızda 1600 olur. 59'u da içeri alabilirsiniz arkadaşlar. O da zaten şu sayıdan daha küçük bir sayı çıkacağı için ne olur arkadaşlar? Şuraya denk gelir. Yani doğru cevabımız B şıkkı olur. Evet. 19. soruya geliyoruz. Kare şeklindeki bir karton aşağıdaki gibi 4 parçaya ayrılıyor. Tam kare olmayan A, B doğal sayıları bulundukları karenin A, B kare ve tam kare değilmiş alanları arkadaşlar. Tam kare olan C doğal sayısı ise bulundukları dikdörtgenlerin santimetre kare cinsinden alanlarını ifade etmektedir. Buna göre parçalara ayrılan kartonun alanı en az kaçtır? Peki en küçükle başlayalım arkadaşlar. B arkadaşlar, B nedir? Tam kare değil, öyle değil mi? Tam kare değil. Peki en küçük tam kare olmayan tam sayı hangisidir arkadaşlar? 1 değil 2. Öyle değil mi? O yüzden B'nin alanına biz 2 diyeceğiz. 1 diyemeyiz. B'nin alanı 2 olur. Peki alanı 2 ise her bir kenarı ne olur arkadaşlar? Az önce söylediğimiz gibi alanı 2 ise bir kenarını bulmak için kök içine alacağız. O yüzden burası kök 2'dir. Burası da kök 2'dir. Burası da kök 2. Burası da kök 2. Peki devam edelim arkadaşlar. Tam kare olan C doğal sayısı. Şimdi C ise nedir arkadaşlar? Tam karedir. Öyle değil mi? Peki tam kare olacağı için C'ye ne diyeceğim arkadaşlar? Tam kare olan sayılar hangileridir? Şöyle yazalım. 1, 4, 9, 16. Tek böyle gider. Peki en az dediği için arkadaşlar en küçüğü 1 veremem. Çünkü zaten bir kenarı nedir arkadaşlar? Kök 2'dir. O zaman C'nin alanı ne olsun? 4 olsun. Peki arkadaşlar C'nin alanının 4 olduğunu söyledik. Öyle değil mi? Peki C'nin alanı 4 ise arkadaşlar Diğer kenarı ne olur? Şöyle şu kenarı, şu kenar uzunluğunu bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bir kenarı kök 2 ise hemen alan neydi arkadaşlar? Kısa kenar yani kök 2 çarpı uzun kenar eşittir 4 olacak. O zaman 2'yi diğer tarafa bölü olarak gönderelim. Uzun kenar ne olur? 4 bölü kök 2. Bakın bölme işleminde kolaylık olsun diye 4'ü kök içerisine alın. Çünkü 16 olarak girer bölü kök 2. Evet, şimdi bölebilirim. Kök 16'yı kök 2'ye böldüğümde kök 8 olur. Peki kök 8 de nedir arkadaşlar? 4 çarpı 2'den şöyle 2 kök 2 olur. Evet. Diğer kenarımızı da bulduk. Şu kenar 2 kök 2. Bu kenarda bakın. Bu kenarda 2 kök 2. Arkadaşlar A kare olduğu için şekil olarak A karedir. Burası da nedir? 2 kök 2. Peki bu kenarda bu alanda 4, bu alan 2, bu alan 4. A'nın alanını bulmak için nedir arkadaşlar A'nın alanı? 2 kök 2 ile 2 kök 2'nin çarpımıdır. Yani 2 kere 2'den 4. Kök içlerin çarpımı da 4. 4 dışarı 2 olarak çıkar. 4 çarpı 2'den A'nın alanı da nedir arkadaşlar? 8'dir. Peki toplam alan ne olur böyle bir durumda? 4 artı 4 artı 8 artı 2'den 18 olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. 10. soruya geliyoruz arkadaşlar. Ahmet ailesinin fotoğraflarını boyutları kök 10 kök 3 ve 20 kök 3 olan dikdörtgen şeklindeki kartona yapıştırarak aşağıdaki soy ağacı albümünü oluşturmuştur. Ahmet'in bu kartona yapıştırdığı tüm fotoğrafların büyüklükleri birbirine eşit olup bir fotoğrafın boyutu kök 4 kök 2 ve 3 kök 2'dir. Ahmet'in fotoğraflarını yapıştırdığı alan tüm kartonun bir yüzeyinin yüzde kaçıdır arkadaşlar? Öncelikle bütün kartonun alanını bulalım. Nedir? Kısa kenar ve uzun kenarın çarpımı. 20 kök 3 ile 10 kök 3'ün çarpımı. 20 çarpı kök dışı kök dışıyla 200, kök içi kök içi ile 9, 9 dışarı 3 olarak çıkar. 20 çarpı 3'ten bütün alan nedir? 600 santimetre karedir. Peki her bir fotoğrafın alanını bulmak için yine kısa kenar ve uzun kenarını çarpacağız. 3 kök 2 ile 4 kök 2'yi çarpacağız. Peki kök içi kök içi ile kök dışı kök dışıyla, yani şöyle 12 kök 4 olur. 4 de dışarı 2 olarak çıkar. Ne olur arkadaşlar? 24 olur her bir fotoğrafın alanı. Peki arkadaşlar kaç tane fotoğraf var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. O zaman 10 çarpı 24'ten 240 olur. Peki bizden istenen fotoğrafların nedir? Ahmet'in fotoğraflara yapıştırdığı alan kartonun bir yüzeyinin alanının yüzde kaçıdır? Hemen yapalım arkadaşlar. 600'ün Yüzde kaçı 240'tır? Evet arkadaşlar, şöyle sıfırları götürürsek 6x eşittir 240 olmaz mı? Evet. 6'yı diğer tarafa bölü olarak gönderelim. X eşittir ne olur arkadaşlar? 40 olur. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur. Evet. 11. soruya geldik arkadaşlar. Alanı 200 cm kare olan dikdörtgen şeklindeki yukarıdaki kartondan hiç parça artmayacak şekilde 10 tane özdeş kare kesiliyor. Buna göre bu kartonun kesilmeden önceki çevresi en az kaçtır? Peki arkadaşlar, 10 tane öyle değil mi? 200'ü hemen 10'a bölelim. Her bir karenin alanını bulalım. Ne olur? Sıfırlar gider. 20 olur her bir karenin alanı. Peki bizden istenen çevre olduğu için karenin alanı 20'dir öyle değil mi? Her birinin alanı 20. Bir kenarını bulmak için 20'yi kök içerisine alacağız. Peki 20 arkadaşlar 4 çarpı 5'tir öyle değil mi? Bu da 4 dışarı 2 olarak çıkar. 5 de içeride kalır. Yani her bir karenin şu kenarı nedir arkadaşlar? 2 kök 5'tir. Peki bu kartonun kesilmeden önceki çevresi kaçtır? Bakın arkadaşlar şöyle. Evet. Şu şekildedir. Kaç tane elimde 2 kök 5 var? Onu hemen şey yapayım arkadaşlar, gösterelim. Her bir kenarı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane arkadaşlar. 14 tane 2 kök 5. Bu da ne olur? Kök dışı kök dışı ile yani katsayı katsayı ile 28. Kök içi olarak sadece ne var arkadaşlar? 5 var. 28 kök 5 benim doğru cevabım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.